Artık üçüncü Dünya Savaşı için birçok ülke ateşle oynamaya başladı. Rusya'nın Ukrayna saldırıları karşısında Fransa ve Almanya'dan sürpriz çıkış gelmişti. Eğer Fransa ve Almanya Ukrayna'ya asker yardımı yaparsa bu Rusya'nın nükleer silahlarını harekete geçirmesi demek. Evet, Putin'in F on altı tehdidi ve Avrupa'nın krize cevaplarını masaya yatıracağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle Vladimir Putin NATO'nun üye ülkelerini Ukrayna'ya F on altı savaş uçaklarını gönderme konusunda uyardı. Resmen vururuz dedi. F on altılara sahip Türkiye'de var. Hatta Amerika ile anlaştı. F on altıların bir kısmının teslimatı olacak. NATO ile Rusya'nın doğrudan çatışması durumunda Türkiye yine barış çağrılarıyla taraf ülkeleri masaya oturtmaya çalışacaktır. Ancak F on altı tehdidi sadece bir ülkeyle sınırlı kalmıyor. Fransa, Almanya, Yunanistan hepsi işin içinde. Avrupa artık savaşı kabul ediyor. Yani savaş öncesi döneme girdik diyor. Amerika'nın NATO'daki önemli müttefiklerinden biri olan Polonya Başbakanı Donald Tusk, Avrupa'daki savaş hakkında tüyler ürpertici bir uyarıda bulundu. Tusk, kimseyi korkutmak istemiyorum ama savaş geçmişten gelen bir kavram değil. Gerçek ve iki yıl önce başladı dedi. Tusk, bunun özellikle genç nesillere yıkıcı geldiğini biliyorum. Ancak yeni bir çağın gelişine zihinsel olarak alışmamız gerekiyor. Savaş öncesi dönemdeyiz dedi. Yani iki kilit ülke Fransa ve Almanya eğer askeri müdahaleye kalkışırsa NATO direkt Rusya'nın hedefi olacaktır. Polonya hava sahasına giren füze daha geniş bir çatışmaya ilişkin endişeleri artıran son olaydı. iki bin yirmi üç Ekim ayında Türkiye'den Bayraktar T B ikilerin üçüncü setini alan Polonya, Ukrayna gibi strateji izleyebilir. Yani Rusya'nın savaşı daha fazla sıçratması halinde Nisan iki bin yirmi dört ayında Bayraktar T B ikilerin dördüncü setine kavuşacak olan Polonya, Türk SİHA'larını sahaya sürecektir. Polonya, Türk SİHA'larını sahaya sürmesi durumunda Rusya yine Bayraktar T B ikileri hedef alacaktır.